Hayaller güçlüdür. Özlemlerimize güç verir ve bize yön gösterirler. Ancak hayalleri gerçeğe dönüştürmek için hedeflere ihtiyacımız var. Hedefler, özlemlerimize giden yolu açan basamaklardır. Bize netlik ve odaklanma sağlayarak istediğimiz hedefe doğru ilerlememizi sağlarlar. Hedefler olmadan hayallerimiz uzak fanteziler olarak kalır ve amaçsızca sürükleniriz. Hedeflerimizi belirlemek, hayallerimizi somut başarılara dönüştürmenin çok önemli ilk adımıdır. Belirsiz arzuları somut hedeflere dönüştürmek, çabalamak için bize belirli bir şey vermektir. Hedeflerimizi belirlediğimizde bir amaç duygusu kazanırız. Neye doğru çalıştığımızı ve neden önemli olduğunu anlarız. Bu netlik motivasyonumuzu ateşler, eylemlerimize güç verir ve bizi ileriye doğru iter. Hedef belirlemek sadece bir dilek listesi oluşturmakla ilgili değildir. Başarı için bir yol haritası hazırlamakla ilgilidir. Etkili olmak için hedeflerin belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamana bağlı veya SMART olması gerekir. Özgüllük belirsizliği ortadan kaldırır. Ölçülebilir hedefler ilerlemeyi takip etmemizi sağlar. Ulaşılabilirlik, hedeflerimizin gerçekçi ve ulaşılabilir olmasını sağlar. Alaka düzeyi, hedeflerimizi değerlerimiz ve özlemlerimizle ilişkilendirir. Ve zamana bağlı bir yaklaşım, aciliyet ve hesap verebilirlik duygusunu besleyerek bir son tarih sağlar. SMART hedefler belirleyerek ne başarmak istediğimize ve oraya nasıl ulaşmayı planladığımıza dair net bir vizyon oluştururuz. Bu netlik, büyük göz korkutucu görevleri daha küçük, yönetilebilir adımlara bölmemizi sağlayarak hedeflerimize doğru yolculuğu daha az bunaltıcı hale getirir. Hedeflerimizi yazmak güçlü bir eylemdir. Onları geçici düşüncelerden somut taahhütlere dönüştürür. Hedeflerimizi yazdığımızda onlarla daha derin bir düzeyde etkileşime girer, zihnimizdeki önemlerini pekiştiririz. Yazılı bir hedef, özlemlerimizi düşüncelerimizin önünde tutan görsel bir hatırlatıcı görevi görür. Harekete geçmemizi isteyen, niyetlerimizin somut bir temsilidir. Yazılı hedeflerimizi düzenli olarak gözden geçirmek, bağlılığımızı güçlendirir ve kendimize hesap verebilir olmamızı sağlar. Yazma eyleminin kendisi açıklayıcı olabilir. Arzularımızı kesin olarak ifade etmeye, gizli motivasyonları ortaya çıkarmaya ve vizyonumuzu iyileştirmeye zorlar. Kalemi kağıda koyarak hedeflerimize hayat veriyoruz, onları daha gerçek ve ulaşılabilir hissettiriyoruz.
Büyük hedefler ertelemeye ve kendinden şüphe duymaya yol açarak bunaltıcı olabilir. İvmeyi ve motivasyonu korumak için büyük hedefleri daha küçük, daha yönetilebilir adımlara bölmek çok önemlidir. Her küçük adım kendi başına önemsiz görünse de daha büyük hedefe katkıda bulunur. Her adımı tamamladıkça motivasyonumuzu artıran ve bizi ileriye doğru iten bir başarı duygusu yaşarız. Bu yaklaşım göz korkutucu bir tırmanışı, bir dizi ulaşılabilir kilometre taşına dönüştürür. Hedefleri parçalamak aynı zamanda esneklik ve uyarlama olanağı da sağlar. Yeni bilgileri dahil ederek ve beklenmedik engellerin üstesinden gelerek yaklaşımımızı gerektiği gibi ayarlayabiliriz. Bu yinelemeli süreç, zorluklarla karşılaştığımızda bile yolda kalmamızı sağlar. Beşinci bölüm Her kazanımı kutlayın, küçük zaferlerin gücü. Motivasyonu korumak için küçük zaferleri kutlamak çok önemlidir. Tamamlanan her adım, ne kadar küçük olursa olsun, kutlamak için bir nedendir. Bu kutlamalar, ilerlememizi güçlendirir ve ne kadar ilerlediğimizi hatırlatır. Görünüşte önemsiz olanlar bile başarılarımızı fark etmek, güvenimizi artırır ve yolculuğa olan bağlılığımızı güçlendirir. Hedefe yönelik davranışı olumlu duygularla ilişkilendirerek olumlu pekiştirme yaratır. Kutlamaların büyük jestler olması gerekmez. Başarımızı kabul etmek, küçük bir ikramın tadını çıkarmak veya ilerlememizi destekleyici biriyle paylaşmak kadar basit olabilirler. Önemli olan, kazanımlarımızı kabul etmek ve çabalarımızla gurur duymamıza izin vermektir. Altıncı bölüm, Ateşinizi yeniden canlandırın, yeniden değerlendirin ve yeniden enerji kazanın. Motivasyonun azaldığı zamanlar olacaktır. Şüphe, cesaretsizlik veya sadece isteksizlik dönemleri yaşamak doğaldır. Bu zamanlarda hedeflerimizi yeniden gözden geçirmek ve amacımıza yeniden bağlanmak çok önemlidir. Hedeflerimizi gözden geçirmek, özlemlerimizin arkasındaki nedenleri hatırlamamızı sağlar. Başlangıçtaki bağlılığımızı besleyen tutku ve dürtüyle yeniden bağlantı kurmamıza yardımcı olur. Bu yenilenen amaç duygusu, motivasyonumuzu yeniden canlandırabilir ve durgunluk dönemlerini atlatmamıza yardımcı olabilir. Yeniden değerlendirme ayrıca yaklaşımımızı ayarlamak için bir fırsat sunar. İlerlememizi engelleyen engelleri belirleyebilir ve alternatif stratejiler keşfedebiliriz. Bu esneklik, koşullarımız değişse bile hedeflerimizin alakalı ve ulaşılabilir kalmasını sağlar.
Yedinci bölüm, Yükselen Çevre, Desteğin Gücü. Kendimizi destekleyici bir çevreyle kuşatmak, motivasyonu korumak için çok önemlidir. Olumlu ve cesaretlendirici bireyler, paha biçilmez destek, rehberlik ve hesap verebilirlik sağlayabilir. Hedeflerimizi güvenilir arkadaşlarımızla, aile üyelerimizle veya akıl hocalarımızla paylaşmak bir hesap verebilirlik duygusu yaratır. Başkalarının özlemlerimizin farkında olması, hedeflerimize bağlı kalmamız için bizi motive edebilir. Destekleyici bireyler zor zamanlarda cesaret verebilir, başarılarımızı kutlayabilir ve değerli geri bildirimler sağlayabilir. Destekleyici bir ağ aynı zamanda pratik yardım da sağlayabilir. Kaynaklar sunabilirler, bizi değerli kişilerle buluşturabilirler veya sadece dinleyecek bir kulak verebilirler. Rehberlik ve teşvik için başvurabileceğimiz insanlar olduğunu bilmek, hedeflerimize doğru yolculuğu daha az göz korkutucu hale getirebilir. Sekizinci bölüm, Olumlu Zihniyet, Olumsuz Düşünceleri Yenmek. Olumsuz düşünceler kaçınılmazdır. Kendinden şüphe duymak, başarısızlık korkusu ve sınırlayıcı inançlar çabalarımızı sabote edebilir ve eylemimizi rayından çıkarabilir. Bu olumsuz düşünceleri yönetmek ve olumlu bir zihniyet geliştirmek için stratejiler geliştirmek çok önemlidir. Etkili bir yaklaşım, olumsuz düşüncelere kanıt ve mantıkla meydan okumaktır. Bu düşünceler gerçeklere mi yoksa sadece temelsiz korkulara mı dayanıyor? Olumsuz düşünceleri olumlu olumlamalara dönüştürmek de yardımcı olabilir. Ruh halimizi yükselten ve öz bakımı teşvik eden aktivitelere katılmak esastır. Egzersiz yapmak, doğada vakit geçirmek, farkındalık pratiği yapmak veya hobiler peşinde koşmak, stresi yönetmemize, bakış açımızı iyileştirmemize ve genel refahımızı artırmamıza yardımcı olabilir. Dokuzuncu bölüm, Daha fazla gecikme yok, eylem motivasyonu besler. Erteleme, motivasyonu öldüren bir şeydir. Korkudan, kendinden şüphe duymaktan ve rahatsızlıktan kaçınma arzusundan beslenir. Ancak eylem, ertelemenin panzehiridir. Hedeflerimize doğru küçük adımlar atmak bile ivme kazandırır ve motivasyonu besler. Önemli olan küçük başlamaktır. Görevleri yönetilebilir parçalara bölün ve bir seferde bir adımı tamamlamaya odaklanın. Mükemmeliyetçiliğe kapılmaktan kaçının. Yapılmış olmak mükemmel olmaktan daha iyidir. Harekete geçtikçe motivasyonumuzu artıran bir başarı duygusu kazanırız. Bu olumlu bir geri bildirim döngüsü yaratır, eylem motivasyonu besler. Bu da daha fazla eyleme yol açar ve bu böyle devam eder. Ne kadar çok hareket edersek o kadar motive oluruz.
onuncu Bölüm İçsel Dürtü, Zaman, Amaç ve Azim. Sonuç olarak, hedeflerimize ulaşmak, içsel dürtümüzü harekete geçirmekle ilgilidir. Amacımızı anlamak, zamanımızı etkili bir şekilde yönetmek ve engelle karşılaştığımızda kararlı kararlı kalmak için azim geliştirmekle ilgilidir. Değerlerimiz ve tutkularımızla bağlantı kurmak, içsel motivasyonumuzu besler. Dışsal ödüller uzak görünse bile sebat etmek için içsel dürtüyü sağlar. Etkili zaman yönetimi, hedeflerimize yeterli zaman ve enerjiyi tahsis ederek, rakip öncelikler tarafından kenara itilmelerini önler. Ve son olarak azim anahtardır. Hedeflerimize giden yolculuk kaçınılmaz olarak aksilikler ve zorluklar içerecektir. Sonuçta başarımızı belirleyen şey, zorluklardan kurtulma, hatalarımızdan ders çıkarma ve vizyonumuza bağlı kalma yeteneğimizdir.